Merhaba R C severler. Şimdi bu videoda gördüğünüz şu küçük canavarı deneyeceğiz. Bunun detaylı videosunu yapmıştık. Şimdi suya geldik. O zaman söylemeyi unutmuştum. Bunun fiyatı seksen iki dolar demiştik. Biraz fazla demişlerdi. Niye seksen iki dolar? Boyutuna, oyuncak gibi göründüğüne bakmayın. Profesyonel R C crawler ve tamamen su geçirmez. Şimdi bakın. Kanatını da şimdi göreceğiz burada. Başlatıyorum. Bakın suya girdik. Boyu kadar suya giriyor. Yine çalışmaya devam. Hiç bana mısın demiyor. Bakın hop su götürüyor şu anda. Suda yüzüyor. Yüzdü, yüzdü. Hala yüzüyor. Tamam, çıktık, devam edelim. Kaan bu tarafa gel. Bakın şimdi. Zaten şimdiye kadar su geçirmez, su geçiren bir araç olsaydı elli kere durmuştu. Bu canavar gibi gidiyor. Hoppa bakın. <laughs> Evet, yüzerek karşıya geçiyoruz. Aynı zamanda yüzen araba bu. Böyle devrildi, bakın devrildi. Yine devrildi. Suyun altına girdi. Bakın tamamen suyun altında şu anda.
Dur abi göstereyim.
İyi bakın, göster. Gel Kaan göster. Bakın şimdi suyun altında tekerlekler dönüyor. Tamamen suda. Çıkartıyorum. Çalışmaya devam. Atıyorum. Çıkartıyorum. Çalışmaya devam. Yapmanız gereken tek şey ışıklar su geçirmez diye ışıkların kablosunu sadece ışık, orada plug var. Yani bir tane konnektör çekiyorsunuz. Onun dışında her yeri su geçirmez. Bakın bir daha. Tek seferlik değil. Sok çıkar. Sok çıkar. Yani bu araç niye pahalı diyenlere cevap var aslında. Büyük araçlardaki teknolojinin aynısı var. Hiçbir farkı yok. Her yerde gidiyor. Suda gidiyor, evde gidiyor, kayada gidiyor, her yerde gidiyor. Şimdi şuraya biraz daha sürelim. Size yakın çek.
Şuraya atalım mı abi?
Size ha şuraya hatta derin bir yer var. Size yakın çekim de yaptık. Yakın çekimleri de koyacağım. Onları da izlersiniz şimdi. Arkasına müzik koyarım. Böyle güzel şekilde bir görüntü olur. Bakın şimdi şuraya giriyoruz. Bakalım nereye gidecek. Evet. Bastık. Hoppa. Su gidecek mi? Su kaldırmasa suyun altına da gidecek. Bakın aha. Yüzmeye başladık. Evet, canavar çıktı sudan. Oo, çok iyi oldu lan bu. Evet arkadaşlar, bu o zaman videonun benim en azından konuşma kısmının bitişi olsun. Sizi sürüş sahneleriyle baş başa bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, su geçirmez olduğuna son bir kanıt daha. Bakın araba çalışıyor. Tamam, bırakıyorum. Bakın. Dibe indi. Kürşat alsana onu. Bakın şimdi Kürşat aldı sudan. Tut kardeşim oradan. Bakın. Tamamen su geçirmez. Derede kullandık, çayda kullandık.
Bir de benim için at abi.
Ha?
Bir de benim için at.
<laughs> At, at Kürşat. Bir kere de Kaan için attık. Yalnız şöyle bir şey var. Suya girince bu kadar derine sinyal gidiyor, o yüzden aşağıda çalışmıyor. Çıkar. Sinyal gitmiyor oraya. Araçta bir sıkıntı yok, çalışıyor. Evet, bakın devam. Evet, aracı almak isterseniz linki açıklama kısmında. Oto yıkamaya geldik. Tamam, yıkanları gidelim.